yalancı yaşlara Dubai 58 tek manzara Çok zor ya Evet dostlar hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü altyapımız abone ses altyapısı. Gerçekten güzel bir altyapı oldu. Öncelikle altyapıyı kurmadan önce biraz mantığından bahsetmek istiyorum. Bu altyapı arkadaşlar kullanıcının attıkları abone sesle tam otomatik bir şekilde okuyup onlara onay veya red veriyor. Zaten aranızda bilenler vardır, kullananlar da vardır. Bu altyapıyı arkadaşımla yaptık. Yani birlikte yaptık. Hazırsanız şimdi altyapımızın kurulumuna geçelim. Altyapımız abone ss.zip şeklinde geliyor sizlere. Dosyamızı ayıklıyoruz. Dosyamız ayıklandı. Hemen gidelim dosyamıza. Burada da çok yapacağımız tek bir işlem var. Nokta end klasörüne gibi. Burada Discord bot token kısmına botumuzun tokenini giriyoruz. Yapmamız gereken tek şey bu. Ardından buraya kaydedip çıkıyorum. Ardından üst kısma cmd yazıp botumu başlatıyorum. Önce npm i -E yapıp modüllerimi yüklüyorum. Modüllerim şu anda yükleniyor. Evet modüller şu anda hatasız bir şekilde yüklendi. Şimdi botumuzu başlatabiliriz. npm start yazıyorum ve botumu başlatıyorum. Tokenimiz yüklendi ve botumuz şu anda aktif. Gördüğünüz gibi burada iki sunucu da aktif. Burayı kapatabiliriz. Şimdi Discord sunucumuza geçelim. Evet arkadaşlar şu anda Discord'umuza geldik. Hemen Slash koydum ve altta botumu seçiyorum. Ve burada 4 tane Slash komutumuz var. biz abone oku komutunu kullanacağız. Slash abone oku dedik. E bize böyle bir pencere açıldı. Buradan diyor ki bize abone ses kanalını seçin. Yani kullanıcıların ekran görüntülerini atacak kanalı seçin diyor. Hemen buradan ben şimdilik Şöyle bakalım. Abone ses kanalını seçiyorum. Benim şu anki kullandığım abone ses kanalını seçiyorum. Şu, şu an kanal seçildi başarıyla. Şimdi abonele ve verilecek rolü seçiyoruz. Yani bir nevi abone rolü. Hemen onu da seçelim. Benim abone rolüm bu şekilde. Bunu da seçtik. Bir de log kanal seçiyoruz. Hemen bir tane log kanal seçelim. Şimdilik bot log yapabiliriz blog kanalımıza seçtik. Şimdi arkadaşlar bu buraya YouTube kanalımızın ismini girmemiz lazım. Ama şöyle YouTube kanalımızın ismini küçük harflerle girmemiz lazım ve Türkçe karakter olmaması lazım. Ben şimdi YouTube kanalımın ismini giriyorum. Ve tüm kelimeler küçük harflerle ve Türkçe karakter işemiyor gördüğünüz gibi. Ardından bunu gönder diyorum. Kanal URL'sini isterseniz ekleyebilirsiniz ama gerek yok. Ve şu an sistem başarıyla kuruldu gördüğünüz gibi. Şimdi hemen sistemimizi test edelim. Evet arkadaşlar şu anda YouTube kanalıma geldim. Doğru ekran görüntüsünün nasıl olacağından bahsedeceğim şimdi. Ee, YouTube isminin gözükmesi lazım öncelikle şurada gördüğünüz. Ve kanal isminin gözükmesi lazım. Ve son olarak abone olundu yazısının gözükmesi lazım. Şöyle net bir şekilde abone olundu yazısının gözükmesi lazım. Şimdi ekran görüntüsünü alalım. Şöyle. Ekran görüntüsünü aldım şu şekilde ve ardından abone SS kanalıma atıyorum. Şöyle ekran görüntümü attım. Ve şu an işleniyor. Biz de o sırada konsola bakalım. Gördüğünüz gibi şu anda görüntümüz işleniyor. Bazen bu sistemde baklava olabiliyor. Bakın şu anda abone kelimesini buldu. YouTube kelimesinde buldu. Hedef kanal orada kanal ismimizi de gördü ve geçerlilik tuğu verdi yani abonemiz abone rolümüz verilmiş olması lazım. Ben de şu an zaten rol olduğu için bana vol vermedi. Ama yolu olmayan bir kullanıcı hatta şöyle göstereyim. Burada bende abone rolü var. Ev olmasaydı volümü verecekti zaten. Hemen logumuza bakalım. Logumuzda gördüğünüz gibi başarılı doğrulama yani doğalama başarılı. Bir de e, volümüze çıkartıp şey yapalım, tekrar atalım. Şöyle volümü kaldırdım. Şöyle ekran görüntümü atayım. Ekran görüntümü şu anda attım buraya. Ekran görüntüsü okunmaya başlandı dedi. Ve şu anda ekran görüntüsü okundu gördüğünüz gibi tekrardan ve doğrulama başarılı diye bize bir bildirim attı. Verilen rol yazıyor ve kanalımız yazıyor. Bu şekilde volümüz verilmiş mi? Hatta bakalım. Gördüğünüz gibi abone rolümüz de verilmiş. Yani sistem gayet sonsuz bir şekilde çalışıyor. Gayet temiz çalışıyor. Gördüğünüz gibi log kanalımıza logumuzu da atmış gördüğünüz gibi. Altyapımız bu şekildeydi. Altyapıyı almak için yapmanız gerekenler çok basit. Yani gelip buraya abone sesinizi atıyorsunuz. Sonra ben buraya zaten bu videonun sonra bu ikinci kanala abone ses sistemine eklemiş oldum. Oradan dilediğiniz gibi indirip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şekilde telif hakkı yoktur. Bu videomuzda bu şekildeydi. beğendiyseniz e bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.